Türkiye'nin armut bahçesi Gürsu'da dünyaya ihraç edilen birbirinden farklı ve özel meyve sebze türleri yer alıyor. Eskiden bu yana üreticilerin bu ürünleri taşıyıp transfer ettikleri özel nostaljik araç, Belediye Başkanı Mustafa Işık'ın çabalarıyla ilçe protokolüne kazandırıldı. Resmi günlerde ve bayramlarda ilçe araç kortejine katılan nostaljik araç aynı zamanda Başkan Işık tarafından Gürsu'nun tanıtımında kullanılıyor. İlçede sonbaharın en güzel renklerini karşılayan Gürsu Ovası'nın eşsiz manzarasında çektiği mini video ile aracı anlatan Başkan Işık'ın görüntüleri kısa sürede beğeni topladı.
Ve benim ilk aracım olma sebebiyle de bendeki değeri ve özelliği çok fazladır. Şimdi tabii birçok şey anılarda kaldı ama zaman zaman da anıları tazeleyip gün yüzüne çıkarmak lazım. Onun için de bugün burada anılarımızı tazelemiş olduk. Tabii araç Gürsu'yla özleştiği için biz bayramlarda özellikle kortejde bu aracı kullanmayı, bu daha doğrusu bu teklif muhtarlarımızdan geldi. Bunu da belirtmek istiyorum. Böyle bir kortej yürüyüşü yaparsak başkanım hem Gürsu'yla özleşir hem de güzel olur dediler. Biz de onları kırmayarak bu araçta yaklaşık üç yıldır kortejde kullanıyoruz. Beraber yürüdük biz bu yollarda.